Süper Lig'de yedinci haftanın kapanış maçı için Beşiktaş, Kocaelispor'u sahasında konuk etti. Müsabaka, siyah beyazlıların üç ila birlik galibiyetiyle tamamlandı. Beşiktaş, bu sonuçla puanını on ikiye çıkarırken Galatasaray derbisi öncesi önemli bir moral kazanmış oldu. Trendyol Süper Lig'de yedinci hafta mücadelesi için Beşiktaş ile Kocaelispor karşı karşıya geldi. Tüpraş Stadında oynanan mücadelede Kara Kartal üç ila birlik skorla üç puanın sahibi oldu. Beşiktaş'ın golleri Rafa Silva, Cerny ve Jota Silva'dan geldi. Konuk ekip Kocaelispor'un tek golü ise Tayfur Bingöl tarafından kaydedildi. Maç öncesi durum, ligde bir maçı eksik olan Beşiktaş, oynadığı beş maçta üç galibiyet alırken iki yenilgi yaşadı ve dokuz puanla haftaya giriş yaptı. Süper Lig'e on altı sezon sonra yükselen Kocaelispor ise çıktığı altı karşılaşmada iki beraberlik ve dört mağlubiyet alarak iki puan topladı. İlk on birler, Beşiktaş, Mert Günok, Gökhan, Djalo, Emirhan, Jurasek, Ndidi, Orkun, Rafa, Cerny, El Bilal, Abraham. Kocaelispor, Jovanovic, Dijkstra, S Y Rota, Balok, Muharrem, Kita, Şov, Rivaş, Tayfur, Çörlinov, Petkovic. Maçtan öne çıkan dakikalar, dördüncü dakikada Tammy Abraham'ın pasında topla buluşan El Bilal Toure, ceza sahası içi sol çaprazdan vuruşunu yaptı ve savunmadan seken top arka direkte Tammy Abraham'ın önünde kaldı. Bu oyuncunun pasında altı pas üzerinde Rafa Silva'nın yaptığı vuruşta meşin yuvarlak filelere gitti. bir ila sıfır virgül on dakikada Wilfred Ndidi'nin yarı saha çizgisi üzerinden kafayla savunmanın arkasına attığı pasta kaleci Aleksandar Jovanovic'in büyük hatasında topu önünde bulan Vaclav Cerny, kale önünde boş kaleye meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. iki ila sıfır virgül otuz yedi dakikada Darko Çörlinov kullandığı serbest vuruşta ceza sahası içinde Tayfur Bingöl'ün kafa vuruşu sonrası savunmadan seken topa altı pasın gerisinden Bruno Petkovic'in röveşata vuruşunda meşin yuvarlak az farkla yandan out'a gitti. kırk ikinci dakikada Rafa Silva'nın savunmanın arkasına attığı pasta topla buluşan El Bilal Toure, ceza sahası içi sol çaprazdan pasını Orkun Kökçü'ye çıkardı.
Bu oyuncunun ceza yayı sol tarafından yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak kaleci Aleksandar Jovanovic'te kaldı. ellinci dakikada Anfernee Dijksteel pasında ceza yayı sağ tarafından topla buluşan Habib Keita, Tayfur Bingöl'e bıraktı. Bu oyuncunun ceza yayı üzerinden sağ köşeye yaptığı vuruşta kaleci Mert Günok'un müdahalesi yeterli olmadı ve Meşin yuvarlak ağlara gitti. iki Ocak altmış dokuz dakikada Orkun Kökçü'nün pasında topla buluşan Jota Silva, ceza sahası içi sol çaprazdan yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak kaleci Aleksandar Jovanovic'te kaldı. yetmiş beşinci dakikada Rafa Silva'nın pasında ceza sahası sağ tarafında topla buluşan Vaclav Cerny'nin içeri çevirdiği top sol tarafta David Jurasek'e geldi. Bu oyuncu pasını Rafa Silva'ya çıkarırken, Silva'nın altı pas üzerinden yaptığı vuruşta kaleci Aleksandar Jovanovic Meşin yuvarlağı ayaklarıyla kurtardı. doksan artı üçüncü dakikada sol taraftan Kartal Kayra Yılmaz'ın kullandığı köşe vuruşunda ön direkte Jota Silva'nın kafa vuruşunda önce savunmada Oleksandr Sirota'ya sonra da uzak kale direğine çarpan topu kaleci Aleksandar Jovanovic uzaklaştırdı. Pozisyonun devamında hakem Ali Şansalan topun çizgiyi geçtiğini işaret ederek golü verdi. üç ila bir.